Can et istedi. Gittim. Etçi bana et satıldı. Yani girdim eve, açıyorum, bakıyorum. Oha, et kokuyor yani, kötü et. Vallahi ya billahi çok sinirli oldum ya. Hemen gittim markete. Ya abi, sen ne bana satıyorsun ya? Yani psikopat başladım yani. Etçi korktu. Ya ipnelere bak ya, ipnelere bak ya. Yavşaklar, ne satıyorsunuz böyle kötü et? Vallahi ya bittim.
Bana böyle yavşak hareket yapma, tamam mı küçüğüm?
Vallahi psikopat oldum yani. Herkes sallıyor yani, ellerim kafadan. Azir bülbül oldum yani vallahi ya billahi. O bana bir şey söyledi. Sus! Siktir. Oo, aman aman aman, çok skandal olmuş. Bakıyorum polis geliyor. Kekeler gel baksana ne yapıyor ya. Baksana yavşaklar ne ipneler yapıyor ya. Baksana ya nasıl böyle et kötü satıyor ya. Polis bana ciddi ciddi bakıyor. Düşünüyor, kadın psikopat mı? Kadın deli mi? Kadın yani Yıldız Tilbe gibi.